Herkese merhabalar. Mutlu günler diliyorum. Ben Engin Yaran. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan on yedi günlük sokağa çıkma kısıtlamasına çok az bir zaman kaldı. İlçemizde sahil caddesinde yoğun bir trafik söz konusu. Metropol illerimizde yaşayanların on yedi günlük tam kapanmayı memleketlerinde geçirmek için yola çıktıklarını görüyoruz. Bakalım e, Fatsa'daki esnaflarımız bu durumu nasıl karşılıyorlar diye şimdi Söz Sende mikrofonlarımızı esnaflarımıza uzatacağız. Onları ziyaret edeceğiz şimdi. Bakalım nasıl yorumlayacaklar. Hep beraber izleyelim.
Melek Yapı'nın sahibi Ertuğrul Melek. on yedi günlük süreç aslında geç kalınmış bir süreç. Şu, e, bugüne kadar olması gerektiğine inanıyorum. Ama tabii buna, e, inşallah bundan fayda göreceğiz. Fakat e, şunu gözlemledim bugün. E, il dışından çok yoğun e, trafik akışı olduğunu gördüm bugün. E, kırsalda bu durumun nasıl olacağını, nasıl etkileneceğini, on yedi günlük süreçte nasıl olacağını tahmin edemiyorum. İnşallah iyi olur.
Semra Eroğlu ben. E, Fatsa Kilo Kontrol Merkezi'nin e, işletmecisiyim, sahibiyim. E, on yedi gün bence çok uzun bir süre. E, geç kalınmış gerçekten e, bunun için. Şöyle olmalıydı bence. E, kurallar daha katı olmalı. Bence bu kadar yasaklar uzun olmamalı. Yani şöyle yolda gezen bir arkadaşımız da maske yoksa gerçekten cezası yazılmalıydı. Ben böyle düşünüyorum. Hadi geç denilmemeliydi ki e, bu da insanlarda neyse bir şey olmuyor, maskesiz de dışarı çıkabilirim düşüncesini kaldıracaktı. E, gerçekten cezalar hakkıyla verilmeliydi. Bu sayede e, biz de korunmuş olacaktık, ailemizi de korumuş olacaktık. Esnaf olarak hiç mutlu değilim bu durumdan, muzdaribim gerçekten.
E, Dinç Elektrik, Erol Dinç, e, inşaat malzemeleri, inşaat dekorasyon işleri yapıyoruz. E, pandemi süreci bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de e, toplumu çok e, tedirgin etmeye devam ediyor. Devletimizin aldığı kararlara saygı duyuyoruz. E, bu süreç herkes için zor geçecek. E, işletmemiz kalabalık bir ekip. E, biz de bu süreçte devletin aldığı kararlara tedbirimizi alarak e, kısa da olsa çalışmamıza devam edeceğiz. E, herkesin bu tedbirleri almasına, e, dikkat etmesine rica ediyoruz.
Ee, ben Emrah Gündoğdu, Araçatı Kafe'nin sahibiyim. Bence çok geç kalınmış bir karar. Yani daha önceden de bu kararı alabilirdik hep birlikte ki daha çok yirmi sekiz gün diyor şeylerimiz, doktorlarımız. Ee, keşke daha önceden alsak da biz de bu şu anki görüyorsunuz şu vaziyette olmasak. Yani paket servisiyle dönmeye çalışıyoruz ki dönemiyoruz da. İnşallah kurtulur ve hayatımıza şu Covid on dokuz şeyinden kurtulmuş oluruz ve hayatımıza düzenli olarak devam ederiz.
Evet, adım Enes. Ee, burada Fatsa'da Enes Oto Kuaför'ün sahibiyim. Şimdi Engin abi, tabii ki de geç kalınmış bir karar. Ee, yani büyük bir bela var. Bu belayı ne kadar kısa sürede atlatırsak bizim için tabii ki de o kadar iyi. Bu beladan çok esnaf zarar gördü. Biliyorsunuz benim biraderim de aynı şekil e, Harbi Tur acentesi var. Ee, bu tur acentesinde de bayağı sıkıntılar çektik. İnsanlar gezemiyor, tozamıyor. Tabii herkes evine kapanmak zorunda kaldı. Ee, İnşallah hep birlikte on yedi gün, yirmi gün, istersen bir ay e, hep beraber el ele verip inşallah bu beladan kurtuluruz.
Ben Metin Fındık, Foto Anıl'dan. on yedi günlük kapanma süreci, ilk önce buna hazır mıyız? Ee, ben bunu merak ediyorum. Ee, maddi olarak ya da manevi olarak. Ee, geç kalınmış bir kapanma bence. Ee, devletimiz burada e, destek çıkması lazımdı vatandaşlarımıza. Hane başına ne bileyim bin beş yüz lira olur, iki bin lira olur. Günübirlik geçinen insanlar var. Bu on yedi günlük süreçte ne yiyecekler, ne içecekler, nasıl olacak? Ee, evde de malum elektrik faturalarımız var, su faturalarımız var, internet faturamız var çocukların eğitimi için. Bunlar nasıl karşılanacak, nasıl ödenecek, ee, nasıl bir yol izlenecek bilmiyorum. Sonuçta ev kiraları var. Hiçbir ev sahibi bana ne kardeşim ben kapatmadım bunu diyebilir her ev sahibi yani. Bunda en doğal hakkı. Ödemelerimiz nasıl olacak? Bu süreçte bankalar açık, vergi daireleri açık. Yani ödeme yapılabilecek bütün noktalar açık. Ama e, ödeme yapabilecek gücümüz olacak mı? Bu çok önemli. E, tabii hazırlı olan vatandaşlar bu süreci güzel atlatır. Köyde olanlar güzel atlatır. Ama e, sadece tek taraflı düşünmemek lazım. Diğer vatandaşlarımız, günübirlik geçinenler bence çok zorlanacak bu süreçte. E, evine ekmek alamayacak dereceye de gelebilirler yani. Çünkü günübirlik geçiniyorlar. Yevmiyeyle geçiniyorlar. Bu süreç zor olacak onlar için. Öyle geliyor bana.
Merhabalar, Mehmet Ermek Çözüm Elektroniği adlı iş yerinin sahibiyim. Yani açıkçası gerek yoktu diyecek bir durumumuz yok. Çok gerek vardı. Uzun süredir yapılması gerekiyordu zaten. Bunda bir problem yok ama tabii on sekiz günlük kapanmanın sonunda bizi ağır bir yük, ödeme yükü bekliyor. Vergi ödemelerimiz, sigorta ödemelerimiz vesaire, kredi ödemelerimiz, ciddi bir ödeme yüküyle karşı karşıya kalacağız. Hani bununla ilgili devletten sadece bir yardım talebinde bulunacağız. Ee, istiyoruz, çok istiyoruz. Hani inşallah sesimizi <laughs> duyarlar. Bekliyoruz. Ama katlanacağız, yapacak bir şey yok artık yani.
Fatsa Masal Dikim Evi, Murat Sinan. Şimdi kapanma ile ilgili on yedi günlük süreç e, uzun bir süreç ama kimi esnafımız için kötü, kimi esnafımız için iyi. E, tabii burada büyük ölçüde düşündüğümüz zaman lokantalar kapalı, her yer kapalı ama e, çoğu esnaf da kendine göre açık olacak. Şimdi ben mesela e, karantina döneminde imalat olduğum için aktif durumda olacağım ama müşteri kabul etmeyeceğim. Ha bu süreç e, bu şekilde kapanmayla geçecekse e, ne güzel. Yani geçsin bitsin ama e, şimdi bakıyoruz, haberlerden dinliyoruz, e, il dışından e, komple akın akın insanlar bu taraflara geliyor, köylerimize geliyor. Bu süreci e, bu şekilde e, bitirmeyi planlıyorsak e, ben biteceğine inanmıyorum, kendi düşüncem. Bitebileceğine inanmıyorum ama e, burada e, milletin e, kendine bir şekilde e, çeki düzen vererek ve kendini koruyarak dikkat etmesiyle bu işi çözebiliriz ama burada en büyük e, görev devlete düşüyor. Yani e, işte devletimiz nasıl bir önlem alacak bununla ilgili? İller arası geçişler, çıkışlar, bunlar hep önemli şeyler. İnşallah biter diye düşünüyorum.
Merhaba, ben Saadettin Sade. Kırtasiye işletmecisiyim. Sade Kırtasiye işletiyorum Sevgi Caddesi'nde. Malum korona süreci biz zaten esnaf olarak, ticaret yapan insanlar olarak kötü yönde etkiledi. Bunun sonucunda da on yedi günlük kapanma takdiri gördü devletimiz. Bu bizim tabii ki de başımızın üzerine. Ancak on yedi kapa-, on yedi günlük kapanma sürecin zarfında işte gerek vergi daireleri, gerek bankalar gibi yerler açık olması demek aynı zamanda ödemelerimizin ertelenme, ertelenmeyeceği anlamına gelmekte. Bu da bizi esnaf olarak, ticaret ol-, yapan insanlar olarak, e, üzmüş bulunmakta. Bu sebepten dolayı ne yapacağımızı bilemiyoruz açıkçası. on yedi gün boyunca ödemelerimizin en kötü ertelenmesi gerekirdi. Biz böyle bir beklenti içindeydik. Yani en basitinden bankalara müdahale edilemese bile vergi dairelerine müdahale edilebilirdi. Çünkü devlet kurumlarıdır neticede. En azından vergi borçlarımızı yapılandırmalarımızı veya Bağkur ödemelerimizi, S G K ödemelerimizi erteleyebilirlerdi, dondurabilirlerdi. En basit beklentimiz buydu. Bunda gerçekleşmemesi bizi gerçekten hayal kırıklığına uğrattı.
Adım Fevzi, soyadım Baştepe. Ee, Fevzi Kuaför olaraktan on bir senelik burada esnafım. Ya geç kalınmış bir karar tabii ki ama kısıtlama e, yeterli mi? İnsanlarımız uyar mı? Biz esnaf olarak her şeye razıyız. Elimizi taşın altına koyuyoruz tabii ki ama yani bunda tabii ki yaşlılarımız olsun, bize küçüklerimiz olsun çok büyük görevler düşüyor. Kurallara uymamız gerekiyor. İğneler yani altmış beş yaş altı, altmış beş, altmış yaş üstü iğne vurulması gerekiyor. Yani herkesin duyarlı olmasını, elini taşın altına koyması ki biz esnaf olaraktan yani bu yükün altından biz kalkalım. Çünkü büyük yükün altında olan kişiler biziz yani.
Esnaf, Fatsa esnaflar olarak biz yani genel olarak Fatsa civarında biz. Önerimiz tabii ki temizlik, hijyen kuralları, maske, mesafe, yani bu tür kurallara uymamız da tabii ki riayet etmemizde büyük bir önem var yani.
Ben Zeki Düzce, Kaynaroğlu Hırdavat ve Nalburan'ın sahibiyim. Ee, bana göre biraz geç kalınmış bir karar. Ama bu karar kapsamında e, alınan önlemler yani esnafı zor duruma sokacak şekilde. Bu nasıl oluyor? Yani esnafların tamam yani tam kapama diye bir şey şu anda yok. Yani yarı kapamaya geçtik. Kapama olarak fırın açık, manav açık, marketlerin tamamı açık. Hepsi küçük büyük olmak üzere. Aktar açık, temizlikçi açık. Yani hepsi açık, tam gün açık. Ama bizim sektörümüzde hırdavat, züccaciye, giyim, ayakkabı bunlar kapalı. Esnafa verilmiş bir destek yok ortada. Kapama var. Ben iş yerimi açamayacağım. Aynı şekilde on yedi günlük süreçte bankalar açık. Ödemelerimizi yapmamız gerekecek. Vergi daireleri vesaire, kamu kurumları açık. Bunlar esnafı çok büyük sıkıntıya sokacak. Bunun sonrasında e, bir şeyler getirecekler mi? Merakla bekliyoruz. Yani ertelemeler olsun, bankaların kapanması olsun. Bunları merakla bekliyorum. Ya bu paketi açıklarken bana göre yani tam kapsamlı açıklamaları gerekirdi. Yani tam kapama getiriyorsun ama esnafın ödemesi var. Ay sonuna yazılmış çekleri var veya ayın ortasına yazmış olduğu senetleri var, kredi kartları var. Zaten esnaf şu içinde bulunduğumuz süreçte sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Bunlar da esnafa büyük zarar vereceğini düşünüyorum ben. Yani paketi açıklarken ödemeleri bir ay erteleyebilirdi. Çek, senet, kredi kartı, krediler olsun. Bunlar ertelenebilirdi yani. Esnafı rahatlatırdı.